Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü dersimizin konusu kendi öz benliğimize düşme, yani yaratılış fıtratımıza dönme, sıfırın sırrına uyanmak, ehadiyeti tanımak ve ehadiyeti tanıyınca vahdet denizine düşmek ile ilgili olacak. Yine kısa bir uygulamamız olacak bununla ilgili, zikir uygulamamız, düşünce ve tefekkür uygulamamız olacak. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'ın Allah kainatı yaratmadan evvel neredeydi diye soruyorlar. Ve o mübarek de şöyle cevap veriyor. Altında ve üstünde boşluk olmayan amadaydı diyor. Sufilikte la taayyün hali, yani belir, belirlenmemişlik halidir. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri Hakka bu anlamı ile enkerül nekirat, yani belirlenmemişlerin en belirlenmemişi, bilinmeyenlerin en bilinmeyeni der. Ehadiyet alemi ebedi, sürekli bir sükundur, sessizliktir. Buna bugünün tabiriyle Doğu ilminde nirvana derler. Burada en ufak bir hareket dahi yoktur. Gaybı mutlak olarak da bu hadise tanımlanabilir. Hakkın, yani mutlak olanın kendinden kendine dahi tecellisi yoktur henüz. Gerçek anlamı ile Allah'ı bilenler ehadiyet makamında asla tecelli olmayacağını ifade etmişlerdir. Burası vuslat, yani Allah ile bir oluş alemidir. Onda yok olmadır. Bu birlik insanı yeniden maddi ve manevi olarak yapılandırır. Tabii ki varlığın zorunlu taşması gereği sürekli bu durumda kalınmayacak, yani insan sürekli bu durumda kalmaz ve tekrar dünya semasına, zihine düşecektir. Kadim Hint bilgeliğinde, yani Doğu e, bilgeliklerde buraya Lahut veya Shiva'nın yeri derler ve Brahma, yani birlik noktası oradan doğmuştur derler. Tüm varlık bu yokluktan meydana gelir. Shiva sıfır noktası, Brahma ise birlik noktasıdır. Yani bunlar bu şekilde tanımlıyorlar. Aslında aradıkları öz İslam'da. Gerçekten e, Düşünce yapılarında tek olana gidiyorlar. Teklik alemi çokluğun bütünü anlamındaki birlik değildir. Bu karşıtlık kavramının dahi anlamsız olduğu, mutlak surette kayıtsız, şartsız olan asli ve iptidai saflığa işaret eder. Burası ol emrinin kaynağı mutlak şuurun kendisidir. Mekansızlık hali. Burası bizi tüm geçmiş gelecek yaşamlardan çözen, bize Nirvana'ya yaşatan teklik alemidir. Biz buna ehli tarikte hiçlik alemi diyoruz. Hiçliğe ulaştığı an bir insan Rabbine kavuşur, ona döner. Şimdi ehadiyet esması ile ilgili bu bilgiden sonra vahdet uygulamasına geçeceğiz. Bu çalışmaları yaptıktan sonra hiçbir çalışma yapmaya gerek yok. Çünkü uygulamanın hemen ardından uykuya dalmamız gerekiyor. Yani bu çalışmayı yaptıktan sonra onu kastediyorum. Yapmanız gereken her şeyi yapmış ve bitirmiş olacaksınız inşallah. Öncelikle yine abdest alıyoruz ve iki rekat Allah rızası için namaz kılıyoruz. Namazın birinci ve e, ikinci rekatında Fatiha, İhlas-ı Şerif kısa surelerden okuyabilirsiniz. Namazı kıldıktan sonra on bir İhlas ve bir Fatiha suresini okuyoruz. Ardından Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf nurlu harfleriyle kün feyekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve yoklukta varlık kazanma uygulamasının içine dalıyoruz. Çok yüksek dağların olduğu bir arazideyiz. Şimdi tahayyül ediyoruz artık. <clears throat> Bundan sonra tefekkür. Gece zifiri karanlık. Hiçbir şeyi görmüyoruz. Elimizi dahi uzatsak görünmeyecek durumda. Kendi elimizi dahi görmüyoruz. Ay dahi görünmüyor. Yıldızlar yok. Bu dağların arasında nereden geldiğimizi bilmiyoruz ve yolu bulmamız çok zor. El yordamı ile çok ağır ağır ilerliyorsunuz. Çok tehlikeli bir alandasınız. Her an düşebilirsiniz. Uçurum olup olmadığını dahi bilmiyorsunuz. Son derece tetikte, son derece uyanıksınız. Tamamı ile tetiktesiniz. Tek çıtı bile duyulmayacak uyanık, uyanıklıktasınız.
Ancak etrafta çıt dahi yok. Şimdi sarp bir kayalığa geldik. Bunu hissediyoruz. Burası bir kayalığın dibi ve aşağısı alabildiğine uçurum, sonu görünmüyor. Bu sebeple yerden bir taş alıyoruz ve uçurumun derinliğini anlamak için aşağıya doğru atıyoruz. Taşı aşağıya attınız. Bekliyoruz ve taş, taşın kayalara çarpınca çıkaracağı sese kulak kesilin. Dinleyin, dinlemeye devam edin. Ancak hiç ses gelmiyor. Sadece taşın çıkaracağı sesi bekleyin. Taşı atıyor ve bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Fakat hiçbir ses gelmiyor. Derin kuyudan hiçbir ses gelmiyor, sonu yok. Bekliyoruz, çıt çıkmayan sessizlikte. Sessizliği beklemeye devam ediyoruz. Bu çalışma ile amaçladığımız şey farkındalığımızı alevlendirmek ve ehadiyet esmasının sırrı bizi kuşatıyor. Ve ehadiyet sırrı ile vahdet okyanusuna giriyoruz inşallah. Tabi bunları sürekli uygulamak gerekiyor. Bir anda olacak şeyler değil bunlar. Tabi bunun dışında bir önceki uygulamalarımızda gerçekleştirmemiz lazım. Kalbimiz sürekli Allah'ı zikirle ve tefekkürle daim olması lazım. Ayet-i kerimede kalpler ancak Allah'ı zikretmek ile mutmain olur diyor. Yine Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın Allah'ım vahdet denizinin ortasında beni batır ki vahdetten başka bir şey ile ne işiteyim, ne bulayım, ne göreyim diyor. Hazreti Mevlana yok olan kendi varlığından kurtulan, var olanların en iyisidir. Yani yok olmak, hiç olmak. Böyle bir kişi Hakk'ın sıfatlarına nispetle Hakk'ın sıfatlarından bakınca yoktur. Fakat hakikatte fena içinde bekadadır o. Yani ona yoklukta varlık verilmiştir. Mesela. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.